Yan pencere, pencereden kapıdan giremedik. Pencereden girdik. Çim merkez mahallede ve vurdu. Kar pencerelerden odalara kadar dolmuş. Burası bir oda. Burası şu gördünüz. Pencereden içeri girmiş. O kadar çok şiddete gelmiş ki. Evin içi şu an tamamen dolu. Şu gardırobun boyuna kadar bu odada kar var. Fazla taşınca da ara sokun, ara ara soluna atmış. insanlar. Bu, buradan iletişim kurabildik. Hep sakinleriyle. Çok ciddi bir hasar var şu 啊，不到、啊，我非常担心呢。